Herkese merhabalar. Hobihaneme hoş geldiniz arkadaşlar. Bir pazar sabahı, güneşli bir pazar sabahından herkese merhabalar. Evet, pazar temizliğimizi yaptık. Kafeslerimizi temizledik. Suluklarımızı yıkadık. Yerlerimizi güzelce paspasladık. Dezenfekte ettik. Yuvalıklarımızı düzenledik. Ve artık bir yorgunluk kahvesi içme zamanı geldi. Kuşlarımızın karşısında keyifle. Bu arada hobihanemize yeni bir kuş aldık. Şöyle göstereyim size. Evet, şöyle daha iyi gözükecek. Texas erkeğimiz henüz 2 aylık. İyi bir üreticiden aldık kuşumuzu. Bunu gelecek sezon için hazırlayacağız bu kuşumuzu. Şimdilik burada mamasını, takviyelerini verip önümüzdeki sezona güzel bir şekilde hazırlayacağız. Onun dışında şurada yeme düşen bir yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Bu yuvamızda iki yavrumuz daha var. Diğer kuşlarımızda yumurtada yatanlar var. Yavru besleyenler var. Bak şurada bir tanesi kafasını uzatmış. Atlamak için gün sayıyor herhalde o da. Evet, şöyle bir hobihanemi göstermek için kısa bir video olsun. Bu da forpusumuz. Bu da erkek forpus papağanımız, 2 aylık. Hem odamıza neşe katsın diye hem de belki ileride forpus üretimi düşünürsek ona da bir ön ayak olsun diye bu kuşumuzu sahiplendik. Burada sultanlarımız var. Bu sultanlarımız da yumurtada ama şu an kalkmışlar herhalde, arada ara veriyorlar. 4 tane yumurtaları var. Bu altta da bir sultan takımımız var. Burada dişimiz herhalde bugün yarın yumurtlayacak.
Evet arkadaşlar, şöyle kısa bir video çekmiş oldum. Dediğim gibi hobihanemiz henüz bu bir deneme üretimi gibi düşünebilirsiniz. En azından kuşları tanıyoruz. Üretimi öğrenmeye çalışıyoruz. Yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Kitabına uygun bir şekilde. Tabii bu odayı ileride daha iyi bir duruma getireceğiz. Yavaş yavaş kuşlarımızı, kafeslerimizi, işte malzemelerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Bir şeyler öğrene öğrene, bir şeyler kata kata zamanla inşallah iyi bir noktaya geleceğiz. Teşekkür ederim. İyi pazarlar.